Mertcan. Erim. Hadi Melis.
Arkadaşlar biz niye bunu takıyoruz biliyor musunuz? Evet. Çünkü yüz seksen metre olduğu için biz bunları takıyoruz. Yoksa takmıyorduk biz.
Evet. Boyu bir seksen.
Takmıyor arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Mert? Erim'e bak nasıl yüzüyor Erim.
Tamam. Ay anne. Bir tane yemek yiyebilir misin anneciğim?
Giydireyim. Sen de yapabilirsin oğlum.
Bak. Gül.
Vay canına.
Arkadaş. Bakın.
<laughs>
Bir dakika tutun.
Ne oldu? İyi misin?
Maşallah. Maşallah.
Melis, su soğuk mu?
Yani
Soğuk mu su?
hayır. Hayır Allah istiyor.
Soğuk değil mi su? Sakin. Hadi Erim atla. Hadi atla. Erim atla hadi.
Baba al istiyordum.
Mertcan.
Mert de zıplayacağım ben.
<laughs> Mertcan ağzını kapat öyle zıpla, tamam mı oğlum? Ne yapıyorsun Melis?
Zıplayacağım.
Nasıl zıplayacaksın?
Nasıl zıplayabilirim acaba?
Bilmiyorum ki, bakalım.
Sensin.
Hadi. Hadi. Atla. Hadi. Atlayacak mısın bugün? <laughs> Oğlum.
Baba sen de yardım et.
Hadi at. Hadi bir, iki, üç. Gözlüğü takamadı.
Gözlüğü nerede?
Hadi dikkat et. Bak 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 bak. Mertcan'a bak, Mertcan'a bak. Bir de burnunu da tutuyor. Sen de atla.
Hadi. Ne bekliyorsun? Hadi gelin babayı atlatın.
Hayır, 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 hayır.
İtekleyin babayı hadi.
E seni atalım, seni atalım.
Hayır, benim elimde telefon var. Hadi babası. Ne düşünüyorsun? Hadi Mertcan babayı itekle. Hadi. Hadi beraber beraber.
Hadi. Hadi gel.
Video çekiyorum zaten.
Hadi bak.
Atla.
Atla. Atla.
Hadi atlayın. Oh! Oh! <laughs> Ne yaptım Mert? <laughs> Babayı da attık Mert.
Ben beni takip et.
Geliyor, geliyor. Düştü. <laughs> Kazım geliyor. Hı? Melis geliyor. Aferin. Gel gel hadi bu tarafa gel. Aferin sana. Dur baba geliyor dur. Aa, babayla Kazım amca aynı anda geliyor.
Ah.
Anne. Anne çok güzeldi.
Evet. Hadi Erim sen de atla hadi. Hadi beraber atlayın hadi bir, iki, üç. <laughs> Hadi Erim. Çok güzel. Harikasınız. Hadi. Hadi beraber atlayın. Mertcan dur beraber ablayla dur.
Şimdi beni izleyin.
Hadi. Dikkatlice ama önüne bak önce.
Bana bakın arkadaşlar. Bakın bakın.
<laughs> Çok güzel, bravo.